Yeah, there will be in this. There will be a 21 different. You can see the archaeological site over here. So there was Garden of Civilizations, and we. Yeah, it will be ready. So Macaristan. Demet Hanım'ın da şey. Line of the world. That is why it's
Bütün Avrupa kıtasında 12'ne yakın bitki türü varken sadece ülkemizde 12.000'e yakın bitki türü var. Ülkemizdeki bitkilerin üçte biri, yani 4.000 tanesi ülkemize özgü. Başka hiçbir yerde yok.
okay.
Sadece ülkemiz. Expo içerisinde bu bitki zenginliğimizi anlatabilmek açısından bir bitki müzemiz ve bahçelerimiz olacak orada.
So in the expo, we would like to impress.
Tamam, ben hallederim.
Merhabalar. Öğretim görevlisi Melodi Çiftçi ben. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Biriminde Erasmus uzmanı olarak çalışmaktayım. Şu anda Medeniyetler Sofrası projesinin koordinatörlüğünü üstleniyorum. 20-28 Ağustos tarihleri arasında 6 farklı ülkeden bir araya gelen öğrencilerimiz ve hocalarımız, ağırlıklı olarak aşçılık bölümünde okuyan öğrencilerimiz ve aşçılık bölümünün hocaları, turizm fakültelerinin hocalarıyla beraber Hatay'a bir ziyaret gerçekleştirdik. Bu ziyaret esnasında projemiz kapsamında farklı etkinlikler planladık. Genellikle Mustafa Kemal Üniversitemizin mutfağında geçen bu etkinliklerde öğrencilerimiz ve bütün katılımcılar Hatay'ın lezzetlerini kendileri yaparak deneme fırsatı buldular. Hatay'ı tanıdılar gezilerimiz kapsamında ve de kendi mutfaklarını bizim şehrimize getirdiler. Biz de onların yemeklerini tatmış olduk böylece. Yine bu kapsamda bugün de Expo alanını ziyaret ettik. Hem İskenderun Expo alanı hem Antakya Expo alanı gerçekten katılımcılarımızı da çok etkiledi. Hem bu kadar kısa bir süre içerisinde bu kadar büyük alanların kurulmuş olması ve gastronomi alanında, endemik bitkiler alanında farklı parkurların hazırlanmış olması onları çok etkiledi. Şimdi de bir bitki ekimi söz konusu. Zeytin ekecekler. Zeytin aslında barışın da sembolü. Dolayısıyla tam projemizin bu kültürlerin bir araya gelme, aynı masada toplanmasına hitap eden projemize tam da uygun bir bitki ekiyorlar. Daha sonra bu ortaklıkların ve bu çalışmaların meyvelerini aynı zeytin gibi alacağımızı düşünüyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Merhaba, my name is Duja from Croatia. I came
Duye, Hırvatistan'dan
it here for a project from University Kemal Atatürk, and
Mustafa Kemal Üniversitesi'nin projesine geldim diyor.
during this program we was like seeing a lot of interesting thing, and as well we was in the building who will be in Expo in Iskenderun, and now we came into this beautiful garden to see how will grow all the trees and all the plants that you have it in Turkey. And I'm very glad and thankful for the visiting and for organization from Hatay.
Hatay'da çok proje boyunca çok farklı şeyler gözlemledik diyor. Birbirinden çok farklı alanlar görebildik. Çok farklı deneyimler yaşadık. Bugün de buraya geldiğimiz için çok mutluyum diyor. Burada çok farklı alanlar gözlemleme fırsatı bulduk diyor. Hem İskenderun'daki alan hem burası bizi çok etkiledi. Çok farklı bulduk diyor. Burada bitkileri görmesi onu fazlasıyla etkilemiş. Umarım diyor geri döndüğümde ülkemde güzel bir şekilde bunları anlatabilirim. Yeniden ziyaret edebiliriz ve ortaklıklarımızı büyütebiliriz bu anlamda diyor. Kısaca çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba.
Thank you very much, Duye.
Thank you.
Merhaba, my name is Jusnelsia. I'm from Portugal, and I just want to thank you guys for all this opportunity for us to be here.
Bize teşekkür ediyor. Kendisi Portekiz'den bir öğrencimiz.
Yeah. To exchange the culture, meet different cultures and learn about Turkey.
Farklı kültürlerin bir araya gelmesini Türkiye'de gerçekten böylece öğrenmiş olduk diyor.
And I'm too excited to plant my trees. <laughs>
Ben diyor şu anda ekmek için diyor, ağacımı ekmek için çok heyecanlıyım.
Teşekkür ederim. <laughs>